Merhabalar, ben Doktor Elif Pahsa. Bugün okunur reçetelerde sizlere karaciğer sağlığı ve karaciğer sağlığı için kullanabileceğimiz desteklerden bahsetmek istiyorum. Karaciğer vücudumuzun en büyük organlarından bir tanesidir. Bulunduğu konum itibariyle aslında sindirim sistemimizin en temel organlarından biridir de diyebiliriz. Yaptığı işlevle beraber karaciğer vücudun bir fabrikası gibi çalışır. Özellikle beslenme yoluyla aldığımız besin maddelerinin organize edilmesi, depolanması veya depodan kullanılması gibi işlevlerin yanı sıra protein üretimi, proteinlerin yıkılması veya yeniden yapılması, amino asitlerin kullanılması gibi birçok işlevi bünyesinde barındırır. Aslında karaciğerin en önemli noktalarından bir tanesi de toksinlerin atılımından sorumlu olmasıdır ve vücuttaki ağır metallerin, toksinlerin ve toksik diğer moleküllerin vücut tarafından üretilen veya ilaçlar yoluyla aldığımız toksik diğer moleküllerin vücutta uzaklaştırılmasında yine karaciğer işlev gösterir. Aslında birçok işlevi yapmasından dolayı karaciğerin çok kilit bir öneme sahip olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabii ki bu kadar önemli işlevleri olan bir organın sağlığı da son derece önem kazanıyor. Peki karaciğer sağlığı nasıl bozuluyor? İlk başta buna bir bakalım. Aslında biz karaciğer sağlığını tabii ki kronik bir hastalığınız yoksa, kronik bir ilaç kullanımı yoksa ya da kronik alkol kullanımı ya da bazı bir takım uyuşturucu vesaire gibi moleküllerin kullanımı söz konusu değilse genellikle karaciğer sağlığını bozmamız için bizim beslenmemize dikkat etmememiz yetiyor. Ya da karaciğer sağlığını korumamız için beslenmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Beslenme demişken özellikle karaciğer sağlığına konu olacak beslenme tarzının aslında en ideali Akdeniz tipi beslenme olduğunu söyleyebiliriz yeri gelmişken. Çünkü burada özellikle sağlıklı yağ tüketimi karaciğer sağlığı için önemlidir. Dengeli protein ve karbonhidrat tüketimi yine karaciğer sağlığı için önemlidir. Bir diğer önemli nokta ise karaciğer sağlığı için beslenmemizde aldığımız antioksidan değeri yüksek, flavonoid içeriği yüksek besinlerdir ki bunları özellikle renkli gıdalardan, taze sebze ve meyvelerden, antioksidan değeri yüksek renkli meyvelerden alabilmemiz mümkün. Yine karaciğerimizi buradan gelen antioksidan moleküllerle desteklememiz mümkün. Peki iyi beslenmezsek ne oluyor? İyi beslenmediğimiz durumda, yani işlenmiş karbonhidratlarla, kötü yağlarla beslendiğimiz zaman ve proteinden fakir beslendiğimiz zaman aslında karaciğerimizin yükünü artırmış oluyoruz. Karaciğerde yağlanmanın başlanmasına neden oluyoruz ve karaciğer yağlanmasının başlaması demek artık karaciğerde işlevin azalması ve sağlığın bozulması ile paralel seyredebiliyor. Karaciğer yağlanması ne demek? Karaciğer yağlanmaya başladıktan itibaren artık işlevini kaybetmeye, işlevini azaltmaya ve toksin birikimine, kilo alımına ve bir takım hastalıkların oluşmasına zemin hazırlayabilmekte. Biz karaciğer sağlığımızı korumamız için sonuç olarak en temelde beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor bunların başında ve beslenmenin yanı sıra egzersiz yapımı çok önemli. Çünkü karaciğerin iyi bir şekilde kanlanabilmesi için özellikle egzersiz yaparak dolaşımın artırılmasını istiyoruz. Dolaşımın artırılması demek karaciğere daha fazla kan gelmesi, daha iyi sirkülasyonunda olması ve atıkların daha fazla uzaklaştırılması anlamına geliyor ki bu hem karaciğer sağlığı hem de genel vücut sağlığı için önemli bir parametre. Dolayısıyla en azından günde 40 dakika, 45 dakika yürüyüş yapmak ya da en az bir 8.000-10.000 adım aralığında adım atmak dolaşım açısından fayda sağlar diyebiliriz. Sıvı tüketimi, özellikle su tüketimi yine karaciğer sağlığı için çok önemli. Çünkü dolaşımdaki sıvı miktarı ne kadar yeterli olursa, ne kadar fazla ve yeterli düzeyde olursa hem toksinlerin vücuttan uzaklaştırılması böbrekler yoluyla hem de karaciğerin yine daha iyi toksinleri uzaklaştırması söz konusu olacaktır. Bu nedenle sıvı tüketimine de ağırlık vermemiz, dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ne kadar tüketeceğiz? Kilonuzu baz alarak günlük su ihtiyacınızı belirleyebilirsiniz. Kilogram başına günlük olarak 35 mililitre su tüketilmesi bizim için yeterlidir. Yani ortalama 70 kilo bir kişinin günde 2 litre en bazalde, en temelde su tüketmesini önerebiliriz. Tabii ki terleme ile veya ihtiyacın arttığı bazı özel durumlarda diyabet hastalığı gibi veya aşırı egzersiz yapılması gibi durumlarında sıvı alımını, su alımını, su tüketimini arttırmak gerekiyor. Evet, karaciğer sağlığı için dedik ki sağlıklı besleneceğiz, sıvı tüketimine ağırlık vereceğiz ve egzersiz yapacağız. Dördüncü bir madde ise vücudumuza zarar verecek maddelerden uzak durmak. Bunların başında alkol geliyor. Çünkü alkol tüketimi, özellikle kronik ve fazla miktarda alkol tüketimi karaciğerde harabiyet yaparak alkolik hepatite yol açabiliyor ve karaciğeri kaybetmeye kadar varan, siroz ve karaciğeri kaybetmeye kadar varan süreçlere yol açabiliyor. Bu nedenle de işte özellikle alkol başta olmak üzere vücuda zarar verecek moleküllerden, maddelerden uzak durmak gerekiyor. Son olarak karaciğer sağlığı için bir takım desteklerden bahsedebiliriz. Aslında karaciğere fayda sağlayabilecek destekleri ikiye ayırabiliriz. Bunların birincisi bir takım vitamin, mineral veya buna benzer moleküller. İkincisi ise geleneksel anlamda etkisi karaciğer sağlığı üzerinde kanıtlanmış, faydalarının olduğu görülmüş bitkisel destekler. Bitkisel destekler açısından karaciğer sağlığında çok bilinen takım bitkiler var. Bunların başında deve dikeni geliyor. Deve dikeninin yapısına baktığımızda içerisinde aslında bir etken madde karaciğer sağlığında işlev gösteriyor. Bu nedir? Bu silimarindir. Silimarinin ise 3 farklı izotopu var. Bunların içerisinde silibin en etkisi yüksek ve karaciğerde işlev gören işlev gösteren molekül olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla karaciğer sağlığı için deve dikeni, özellikle silibin içeriği yüksek bir deve dikeni ekstresi kullanılması önem arz ediyor. Silibin ne yapıyor karaciğerde? Silibin karaciğerde aslında karaciğer hücrelerinde antioksidan mekanizmayı harekete geçiriyor, glutatyon üretimini artırıyor ve böylelikle karaciğerde toksinlerin daha hızlı atılmasına, özellikle karaciğer hücrelerinin korunmasında fayda sağlıyor. Lipid metabolizmasını düzenliyor. Dolayısıyla karaciğerdeki yağlanmanın azalmasına veya oluşmasını önlemeye katkıda bulunuyor. Karaciğer sağlığı açısından önemli bir diğer bitkisel besin kaynağı ise enginar yaprağıdır. Enginar yaprağının o enginarın iç kısmında yediğimiz kısımda değil de dış tarafındaki yaprakların yapısında bol lif içermekte. Bunun yanı sıra fosfor, C vitamini, K vitamini gibi vitaminleri barındırmaktadır. Dolayısıyla yapısındaki bu lifli yapı, vitamin minerallerden zengin yapı karaciğer sağlığında fayda gösterdiği kanıtlanmıştır ve özellikle bu yapraklardan elde edilen ekstreler de karaciğer sağlığında kullanılmaktadır. Yine karaciğer sağlığında fayda sağlayabilecek bir diğer besin maddesi brokoli. Brokoli ekstresi aslında brokoliden kaynaklı olarak aldığımız sülforafan denilen bir etken madde. Brokolinin özellikle o küçük topçukların yapısında bulunan sülforafan vücutta çok iyi bir antioksidan mekanizmayı desteklemektedir. Bu nedenle karaciğerde oluşan inflamasyonun baskılanması, azaltılması ve yağlanmanın engellenmesinde de yine sülforafanın etkisi büyüktür. Bu nedenle de karaciğer sağlığı için tek başına sülforafan içeren destekleri kullanabileceğiniz gibi beslenmenizde de hem lifli yapısı nedeniyle hem de antioksidan içeriği nedeniyle brokoliyi tercih edebilirsiniz. Bunların dışında karaciğer sağlığını destekleyebilecek berberin gibi, karahindiba ekstresi gibi bitkisel destekler bulunmaktadır. Bunların da tüketimi özellikle glukoz metabolizmasının düzenlenmesi açısından ve karaciğerdeki yükün azaltılması açısından fayda sağladığını söyleyebiliriz. Karaciğer sağlığında özellikle etkinliği kanıtlanmış bir molekül var, kolin. Kolin B vitamini benzeri bir molekül olarak da bilinir, adlandırılır. Özellikle kolinin karaciğer sağlığındaki ve beyin sağlığındaki etkileri oldukça yüksektir. Dolayısıyla karaciğer hücrelerinin sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi, karbonhidrat, protein üretimi, karbonhidrat yıkımı, depolanması veya protein üretimi gibi aşamalarda hepatositlerin iyi bir şekilde çalışabilmesi için koline ihtiyaç duyulmaktadır. Bunun yanı sıra kolin veya kolinin dışında bir de alfa gliserofosfokolin dediğimiz kolinin öncül maddesi de çeşitli desteklerde bulunabilmekte. Dolayısıyla kolin veya alfa GPC'yi birlikte kullanmak mümkündür. Karaciğer sağlığının desteklenmesinde kullanılan bitkisel desteklerin yanı sıra bir de vitamin mineraller var. Tabii ki karaciğer hücrelerinin iyi bir şekilde çalışabilmesi için metilasyon döngüsünün iyi işlemesi lazım. Bu durumda da özellikle karaciğer fonksiyonlarının iyi çalışabilmesinde B12 vitamininin yeterli düzeyde olması, yine B9 vitamininin, folik asitin de yeterli düzeyde olması, bunların ise metilfolat ve metilkobalamin şeklinde, eğer dışarıdan alınacaksa metilfolat, metilkobalamin şeklinde alınması önemlidir diyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın.